İstemem. Ben böyle dağınık seviyorum.
Sen dağınık seviyorsun ama okul böyle dağınık sevmez.
Daha gitmedin mi kızım?
Bir kitabımı arıyordum da anca buldum Rıza Baba.
Geç kalmıyorsun değil mi?
Yok yok, çıkıyorum şimdi.
Hayırlı dersler.
Sağ ol Rıza Baba.
Ömer, okulda bir sıkıntı yok değil mi? Alıştın.
Sıkıntı yok baba.
Hayırlı dersler.
İyi günler baba.
Nerede kaldı Ömer ya?
Geliyor işte. Ne alemde zengin. Var mı yaramaz?
Yaramazlıklarını yaptılar biliyorsun. Şimdi cezalarını çekecekler.
Gidelim.
Dur şunları paylaşalım.
Sonra paylaşırız, yürü.
Kartalım <laughs> ben seni yerim, şu güzelliğe bak. Kim geldi? He? Kim geldi? Gel. Erkenden kalktık. Kahvaltımızı yaptık.
Oo, hepsini bitirdin mi bakalım?
Bitirdik, hepsini bitirdik.
Ben Kaan'a sormuştum. Ama sen onun hakkında böyle sürekli konuşup cevap verirsen konuşmamızı geciktiririz.
Ee, tamam, onun hakkında konuşmak yok.
Kaan, oyun odamız hazır mı? Hadi koş, oyuncaklarını seç, beni bekle.
Ya sen onları elleme aslında ya.
Dağınıklık çocuklar için iyi değil. Çocuklar düzeni severler. Dahası buna ihtiyaçları var.
Tamam da Hatice Hanım geldiği zaman topluyor zaten. Neyse konuşamadık. İlk günü nasıl geçti?
Fena değil. Yani ikimiz de elimizden geleni yapıyoruz.
O seni kaçırmak için, sen de burada kalmak için herhalde değil mi?
İyi olan kazansın.
Allah Allah. Niye açmıyor bu kız ya? Ben bunun ders saatlerini mi karıştırdım, ne ettim? Yok. Bir daha çevireceğim.
Gülsüm Hanım, yaptığımız görüşmelerin sonucu açık. Siz ağır bir depresyon geçiriyorsunuz. Bu şartlar altında burada daha fazla çalışacak durumda değilsiniz. Bu raporun bir eşini Milli Eğitim'e gönderiyorum. Size vereceğimi de çalıştığınız okula vereceksiniz.
Yani şimdi ben İstanbul'a mı dönüyorum?
Evinize dönüp ciddi bir tedavi sürecine girmeniz gerekiyor. Size yazdığım ilaçların yanında terapi de almalısınız.